İnsanoğlu, insanoğlu, hiçbir hayvanı aşağılamayın. Gördüğünüz bu kuş yirmi bir senedir bir arada yaşar benimle. İşte görün görün ibret alın da Allah'ınızı ibadet edin. İbadet beyinde başlar, dil ile ikrar eder. Kalbe iner kan olur, vücudu dolaşır, can olur. Ey Allah Allah diyelim. Bu kuş gibi uçup gidelim. Uçup gidip de döndüğümüzde dünyadan haberler verin insanlara. Bu geldi büyük depremi söyledi. İnanmazsınız bana vallah billah. İşte görün neler neler yapıyor. Hadi bakayım hobilet. Hobilet oğlum vallahi. Ne güzel hobilettin ula. Ne güzel hobilettin ula. Sen her şeyi anlıyorsun ha. Bu insanlar hiçbir şey anlamıyorlar. Hayvan diler insanı. Bak kendi kendine benimle beraber beş senedir beraber koronadan belli benden beraber yaşıyor. İnanmazsınız değil mi? İnanmayabilirsiniz. Belki de bana da deli diyebilirsiniz. Söyleyin söylediğiniz kadar kendi kendinize otursunuz. İşte gördünüz mü bak kafamın üstünde uçuyor. Sıcak havalarda beni serinlettiriyor. Bir insan başka bir insana böyle iyilik yapıyor mu? Yapmıyor. Komşu dediğin komşuluk diye bakanı bir şey diyebilmiyorlar. Birbirlerine küfür ediyorlar, bağırıyorlar, çağırıyorlar, adam öldürüyorlar ya. İnsanlar kendi neslini öldürüyor. Hayvanlar hiçbir zaman ne kedi kediyi yiyor, ne köpek köpeği yiyor. İnsanlar ama yiyorlar. Birbirlerini yiyorlar. Ha. Ha.